Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. MadOrca Gaming'e hoş geldiniz. Oldukça yoğun geçen birkaç haftalık seyahat sonrasında yeniden yeni bir Starfield videosuyla karşınızdayım. Bu süre içerisinde kanal ve benim için önemli bir dönüm noktası diyebileceğim 1000 aboneye geçmiş bulunmaktayız. Takip eden, beğenen, yorum yapan, paylaşan herkese sonsuz teşekkürler. Bildiğiniz gibi Starfield 6 Eylül'de tam sürüm olarak biz oyun severlerle buluştu. Çıkışının ardından sağlı sollu pek çok eleştiri beraberinde getirmiş olsa da oyun hakkında en azından oynadığım kadarıyla söyleyebileceğim en önemli şey artılarıyla eksileriyle gerçekten bir Bethesda oyunu hissini vermesi. Her ne kadar bilgisayarım hakkını vererek oynamama olanak vermese de ve çeşitli bug'lar ve çökmeleri de hesap dışında bırakırsak ilk izlenimim oyunun iyi bir oyun olduğu yönünde. Tabi daha detaylı bir incelemeyi oyunu bitirdikten sonra tekrar yapacağım. Gelelim videomuzun konusuna. Oyunda birbirinden farklı onlarca silah ve zırh mevcut ve bu devasa evrende burnumuzun dibinde bile olsalar gözümüzden kaçırmamız içten bile değil. Şimdi size oyundaki en iyi Legendary olmayan bir zırh setinden bahsedeceğim. Mark 1. Oyunda level 1'de bile kullanabileceğimiz evladiyelik denilecek cinsten bir set. Oyuna başladıktan sonra sadece ana hikayeyi takip ettiğinizde görevler sizi bir noktada New Atlantis şehrinde bulunan Constellation'ın merkez üssüne getirecek. Yaptığımız konuşmalar sonrası Constellation'a katıldığımızda bize bir anahtar verilecek. Bu anahtarı aldıktan sonra ana kapıya sırtımızı verdiğimizde hemen sağ çaprazımızda gördüğümüz merdivenlerin altında bulunan kapıdan içeri giriyoruz. Koridoru takip edip çalışma tezgahlarını geçtikten sonra şuradan devam ediyoruz. Daha sonra ilk sağa dönüyoruz. Odaya girdikten hemen sonra sola döndüğünüzde camekan bir dolabın içinde tüm haşmetiyle duran Mark 1 setini görebilirsiniz. Aa, ama bu Master Lockpicking istiyor diyeceksiniz. Videonun başında da belirttiğim gibi bu oyun artılarıyla eksileriyle bir Bethesda oyunu. E tabi bundan sonuna kadar faydalanmak da hakkımız. Dolabın tam karşısına geçtiğinizde kapağın kenarında küçük bir aralık olduğunu fark edeceksiniz. İmleci tam olarak bu aralığın doğru yerine denk getirirseniz dolabın içindeki mankene ulaşabilirsiniz. Ve işte tereyağından kıl çeker gibi kilidi açmamıza bile gerek kalmadan başlangıç için inanılmaz güçlü olan bu seti alabilirsiniz. Emin olun sandığınızdan çok daha uzun bir süre sizi götürecektir. Ayrıca isterseniz seti upgrade etmeniz de mümkün. Size önerim Bethesda bunu patchleyene kadar bu durumdan sonuna kadar faydalanın. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Starfield ile ilgili daha pek çok içerik üretmeyi planlıyorum. Eğer sizin de aklınızda Starfield özelinde görmek istediğiniz veya merak ettiğiniz bir konu varsa lütfen aşağıdaki yorum bölümünde bana yazın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için zile basmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, iyi günler ve iyi oyunlar.